Verimli çalışmanın üç bilimsel yolu. Çok çalışmanız sizi başarıya götürmez. Doğru çalışmazsanız yorulursunuz ama ilerleyemezsiniz. Zamanını etkili kullanan insanlar daha kısa sürede daha çok şey başarırlar. İşte size bilimsel olarak kanıtlanmış üç etkili yöntem. Birincisi Pomodoro tekniği. Zaman su gibi akar, yeter ki onu doğru yönetin. Bu teknikle odaklı yirmi beş dakika çalıştığınız ve beş dakika ara verdiğiniz zaman zihninizi yormadan çalışmış olursunuz. Ara vermeden çalışmak yerine bu şekilde kısa seanslar yapmak daha etkin çalışmanızı sağlayacaktır. İkincisi, önceliklerinizi belirleyin. Her şeye yetişmeye çalışan hiçbir şeye yetişemez. Gününüzü en önemli üç işi belirleyerek planlayın. Acil ama önemsiz işlere zaman harcamak yerine sizi gerçekten ileriye taşıyacak görevleri öncelik haline getirin. Üçüncüsü, dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırın. Bir taşla iki kuş vurayım diyorsanız ikisini de kaçırabilirsiniz. Multitasking yani çoklu görev dedikleri şey verimli çalışmayı yüzde kırk düşürür. Unutmayın, çok çalışmak değil, akıllıca çalışmak sizi başarıya götürür. Bu ve buna benzer içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutmayın.